Merhaba arkadaşlar. Bu videomda çantalar için kordon yapımını göstereceğim. Ee, kordon yapımını göstermeden önce tasarım tığları nereden aldığımı soran arkadaşlarımız oluyor. Ee, bunları kendim tasarlıyorum arkadaşlar. İstediğiniz numara üzerine tasarım yapmaktayım. Satın almak için ise Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfa adım da yine sakız ağacı iki S ile et sakız ağacı. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve kordon yapımını şimdi yapıyoruz. Şu şekilde tutuyorum. bir, iki, üç. üç zincir atıyorum. üç zincir attıktan sonra arkadaşlar hemen direkt yanına yan zincire batıyorum ama çekmiyorum arkadaşlar. Daha sonra da diğer yan zincire batıyorum. Bu şekilde bakın. Çekme işlemi yapmıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra iki tanesini çıkarıyorum şu şekilde ve bu en baştakiyle örmeye başlıyorum. Bakın. Önce bunu çekiyorum. Sonra diğer yanındakini çekiyorum. Daha sonra da en sondakini çekiyorum. Bakın. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. İki tanesini çıkıyorum. Sonra ilk baştakini örüyorum sırayla. Sonra ikinciyi, sonra da üçüncüyü. İki zinciri çıkarıyoruz. Önce en baştakini örüyorum. Daha sonra da üçüncüyü. Arkadaşlar bu şekilde ilerleyerek kordonumuzu yapacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Bakın. Şöyle çıkarayım. Gördüğünüz gibi direkt her yeri örgülü gibi oluyor. Bakın. Bu şekilde çanta kordonlarını yapabilirsiniz. Sırt çantasında, el tutma yeri olarak şu şekilde yaptığınızda gördüğünüz gibi. İnce ipler için aslında bunların aparatı da var, kordon yapma aparatı. Fakat penye ip biraz kalın olduğu için kordon yapma aparatlarını kalın iplerde kullanamıyoruz. Aparatları kullanamadığımız iplerde, yani penye ipte, ribbon ipte, bunlarda kendiniz bu şekilde de kordon yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yuvarlak, bildiğiniz halat gibi oluyor.
Arkadaşlar, kanalıma destek amaçlı abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen. Teşekkür ediyorum.